Mil Diyanet Sen Elazığ İl Başkanı Halil Gül ve Diyanet Sen Elazığ Şube Başkanı Yunus Eker, Camiler ve Din Görevlileri Haftası nedeniyle açıklama yaptı.
Ekim ayının ilk haftası Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlanmakta. Bu kapsamda Mil Diyanet Sen Elazığ İl Başkanı Halil Gül ve Diyanet Sen Elazığ Şube Başkanı Yunus Eker değerlendirmelerde bulundu. Gül açıklamasında bu hafta vesilesiyle ülkemizin en ücra köşesindeki mihrap görevlisinden yeryüzünün en uzak mescit ve camilerinde mihrabın, minberin ve kürsünün hakkını veren din görevlilerinin, Kur'an öğreterek toplumun hayırlısı olan Kur'an kursu öğreticilerinin ve din hizmetlerinin icrasında her türlü katkısı olan Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan müftülük çalışanlarına kadar tüm kardeşlerimizin Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı tebrik ediyor, ebediyete intikal edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum ifadelerine yer verdi. Diyanet Sen Elazığ Şube Başkanı Yunus Eker de Kurtuluş Savaşı sırasında yaşanan birçok olay camilerimizin ve din görevlilerimizin vatan savunmasında nedenli öneme sahip olduklarını gösteren yüzlerce örnekle doludur. Nitekim 15 Temmuz hain darbe kalkışmasında da din görevlilerimiz salalarıyla darbenin durdurulmasında oldukça etkin rol oynamıştır. Camiler ve din görevlileri dün olduğu gibi bugün de ülkemizin birlik ve beraberliği için çalışmaya hazırdır dedi.